Tefekkür önemli bir mesele. Tefekkür aklını kullanmaktır. Tefekkür sadece dışı değil, bir şeyin içini de anlamaya çalışmaktır. Ayetlerin arkasını görmeye çalışmaktır. İmtihanların, olayların, meselelerin oradaki Allah'ın muradını görmeye çalışmaktır. Tefekkürsüz insan, fikirsiz insandır, düşüncesiz insandır, aklını kullanmayan insandır. Dolayısıyla aklımızı sonuna kadar kullanmamız gerekir diyoruz. Aklımızı kullanırken tefekkür ediyoruz, fikrediyoruz yani. Düşünüyoruz, tefekkür ediyoruz. Hem Rabbimizi anlamaya çalışıyoruz, El Esmaül Hüsna'sından. Tefekkür edince iman etmiş oluyoruz. Tefekkür edince imanımız artıyor. Allah'ın ayetleri üzerinde tefekkür edince imanımız artıyor. Hangi imtihana tabi tutarsa tutsun, Allah'ın buradaki muradı nedir dediğimizde, deyip tefekkür ettiğimizde imanımızı arttırıyoruz. Onun için bir yerden başlamak gerekir. Mesela Allah 5 vakit namazı emretmiş. 5 vakit namazda miraca çıkıyorsun. Yani Allahu Ekber dediğinde tek büyük Allah'tır. Bütün mülkün maliki Allah'tır. Meliki Allah'tır. İlahi Allah'tır diyorsun. Dolayısıyla Rabbinin huzurunda olduğunu tefekkür etmen lazım. Miracda olduğunu tefekkür etmen lazım. Yoksa namazın hiçbir zaman miraç olmaz. Allah eğitimi yaptırıyor. Tefekkür etme eğitimini yaptırıyor. Rabbinle beraber olma, Rabbinle konuşma eğitimini yaptırıyor sana 5 vakit namazla. En az günde 5 sefer tefekkür etmek zorundasın. Kıyamda tefekkür ediyorsun, rükuda tefekkür ediyorsun, secdede tefekkür ediyorsun. Her tekbir getirdiğinde, her tesbih yaptığında tefekkür ediyorsun. Yetiyor mu bu? Hayır. Sonra daimi namaz tefekkür halinde olmaktır. Rabbinin huzurunda olduğunu unutmamaktır. Allah hangi muameleyi yaparsa yapsın, onun muradını anlamaya çalışmaktır. Tefekkür bize bir de hikmeti kazandırır. Evet, hikmet. Allah'ın muradını anlama gücüdür bu, kabiliyetidir, nurudur bu. Tefekkür etmeyince böyle bir şey olmaz. Dolayısıyla bir şey oluyor, meydana geliyor, imtihana tabi tutuluyoruz. Hemen karşılık veriyoruz. Sonra bir de bakıyoruz ki yanlış yapmışız. Öyle değil de başka türlü yapsaydık, aslında Allah'ın emrettiği, sevdiği gibi yapsaydık ne olurdu? Kazanırdık. Rabbimizin yakınlığını kazanırdık. Tam ters tarafta durduk.
Dolayısıyla Rabbimizden uzaklaşmış olduk. Sonra başlıyoruz tevbe etmeye, başlıyoruz istiğfar etmeye. Ama bu böyle tekrar tekrar zuhur edince ne olur? Bu yol, yol değil demektir. Yanlış yoldayız. Benim bunu değiştirmem lazım. Değiştirebilmek için de evet, akletmek lazım, fikretmek lazım, tefekkür etmek lazım. Tefekkürden uzak durmamak lazım. Onun için bütün kardeşlerimize söylüyoruz. Gece namazı mutlaka teheccüd namazını kılsınlar. Gece veya yatmadan önce en az 1 saat, 2 saat tefekkür yapsınlar. Rableriyle sohbet yapsınlar. Rabbi kendisinden ne istiyor? Şimdiye kadar nasıl bir muamelede bulunmuş, nasıl ikramlarda bulunmuş, onu nasıl davet etmiş, onu nasıl seviyor, nasıl rahmet etmiş. Baksın, onu anlamaya çalışsın. Öyle ki bu daimi tefekkür olmuş olsun. Yani daimi olarak Allah'ın huzurunda durabilsin. Rabbi ile beraber olabilsin. Bir şey olunca Rabbi ile konuşabilsin. İman bunu gerektiriyor. Bu aklı da bunun için vermiş. Onu kullanalım diye. Onun için Allah öyle buyuruyordu. Düşünmez misiniz? Akletmez misiniz? Tefekkür etmez misiniz? Tefakkuh etmez misiniz? Tedebbür etmez misiniz? Hepsi de düşünmekle ilgilidir. Düşünüp anlamaya çalışmakla ilgilidir. Ne de az düşünüyorsunuz. Allah aklını kullanmayanların üzerine pisliği döker. Hangi pislik? Manevi pisliktir bu. Yanlış anlamadır. Suizanda bulunmadır. İnşallah tefekkürümüzü yapacağız. Önce biraz kendimizi zorlayacağız. Sonra kendiliğinden olur. Yani namaza durup Allahu Ekber deyince kendimizi hemen Rabbimizin huzurunda tadarız. Olduğumuzu tadarız. Rabbimizle konuşuruz. Yani Elhamdülillah Rabbil Alemin deriz. Hamd sana aittir, övgü sana aittir. Ben seni övüyorum. Ben seni bana olan her muamelenle övüyorum. Beni yarattığın için övüyorum. Bana göz, kulak, gönül verdiğin için övüyorum. Güç, kuvvet verdiğin için övüyorum. İsimlerinden bana verdiğin için övüyorum ve kendimdeki senin isimlerine şehadet ederek, sana şahit olarak seni övüyorum. Sen Rahman ve Rahim'sin. Sen Maliki Yevmiddin'sin. Sen benim Rahman Rabbimsin, Rahim Rabbimsin. Ne zaman, nerede sana rahmet etmiş, onun senin gönlüne gelmesi lazım. Onu düşünmen lazım.
Sahibin olduğunu, her şeyin sahibinin O olduğunu, bununla beraber her şeyin O'nun idare ettiğini, aynı zamanda kıyamet günü O'nun hesaba çekeceğini, bütün yaptıklarımızdan, düşündüklerimizden, konuştuklarımızdan sen beni hesaba çekersin diyorsun. Senden, rahmetinden yüz çevirmem. Sana hamd etmekten başka tarafa dönmem. Övdüğüm sensin, sevdiğim sensin. Tesbih ettiğim sensin. Zikrettiğim sensin. Senin güzelliğini zikrediyorum. İnşallah öyle yapacağız.